Trabzonspor Süper Lig şampiyonluğuna artık çok yakın. Bordo Mavililer 30 Nisan'da kendi evinde Antalyaspor'u konuk edecek. Trabzonspor eğer mücadeleden en kötü 1 puan alırsa 2021-2022 sezonunun şampiyonu olacak. Antalyaspor maçı biletlerinin saat 13'te satışa sunulacağını açıklaması üzerine Bordo Mavili taraftarlar sabah erken saatlerden itibaren 15 Temmuz Şehitler ve Hürriyet Parkı'ndaki bilet satış gişesine geldi. Gişe önünde kuyruk oluşturan taraftarlar karşılaşmayı tribünlerden izleyebilmek için bilet alabilecekleri saati bekledi. Sürmene ilçesinden gelen Orhan Ateş, yıllardan beri Trabzonspor'u desteklediğini belirterek "Çok heyecanlıyız, biletleri bekliyoruz, bilet alacağız. 1976'dan beri Trabzonspor'un şampiyonluklarını gördüm. O günden bugüne Trabzonspor'un peşindeyiz. Bizim gururumuz, heyecanlıyız. Çok özlediğimiz bir şampiyonluk. Sabah namazından beri bilet almak için bekliyoruz" dedi. Sadece şampiyon olacağı için değil, her zaman Trabzonspor'u desteklediğini dile getiren bedensel engelli Fatma Büşra Çiçek de Bordo Mavili takım için bilet gişesinde daima beklediklerini söyledi. Çiçek, sabah 07'den itibaren bilet almak için beklediğini anlatarak, "Biz 7'den 70'e değil, daha anne karnından başlayıp mezara kadar da bu sevgiyi yaşıyoruz. Şu an gerçekten tüylerim diken diken, ne diyeceğimi de bilmiyorum. Hayırlısıyla inşallah bu sene şampiyon olacağımıza inanıyorum" diye konuştu. Bedensel engelli arkadaşının da saat 04'ten itibaren bilet almak için beklediğini ifade eden Çiçek, Trabzonspor yönetiminin engelli taraftarlar için kolaylık sağlamasını istedi. Araklı ilçesinden gelen Hami Bilgin, sahurdan itibaren bilet için gişede beklediğini kaydederek Bordo Mavi takımı olan sevgisini anlattı. 32 yaşındaki Bilgin, ilk kez Trabzonspor'un şampiyonluğunu göreceği için duyduğu heyecan ve gururu dile getirerek Trabzon ve taraftarlara bu mutluluğu yaşatan teknik direktör Abdullah Avcı ve futbolculara teşekkür etti.
Bu sene mutlu sona yaklaştık ve bundan dolayı da sabah erken saatlerinde buraya geldik. Şampiyonluk için geri adım artık ve 38 senelik hasret, yaşım 32. Bu sene Allah nasip ederse son bulacak. Heyecanlıyız, sevinçliyiz, mutluyuz. Mutlu sona da çok yakınız Allah'ın izniyle.